Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Demet Özdemir'den yepyeni görüntüler geldi. Demet Özdemir, Sen Çal Kapımı dizisinin Pırıl'ıyla yepyeni görüntülerini paylaştı. Umarım hazırladığım bu videomu da diğer videolarım gibi beğenirsiniz arkadaşlar. Dogdugun Ev Kaderindir dizisinin yirmi dokuzuncu bölümü e, yayınlandı arkadaşlar. otuz bölüm fragmanı henüz gelmedi. Gelir gelmez sizlerle paylaşacağım. Kanalımı takipte kalın. Umarım sizler için hazırladığım bu videomu beğenmişsinizdir. Şimdi ise sizleri videomun sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.